Evet arkadaşlar, bir Haziran Pazartesi tarihli T Y T denemenizin cevaplarını birlikte yapalım. İlk soru bir ufuk düzlemi sorusu gençler. Yerel saatle alakalı bir konudur burası. Hemen verilenleri bir okuyalım. Diyor ki bize kırk derece kuzey paralelinde yer alan üç merkezin yirmi bir Mart'ta görülen bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu üç merkezdeki güneşin ufuk düzleminde sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. İlk olarak hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi bir Mart diye verdiği tarihte aklımıza gelmesi gereken durum şudur arkadaşlar. Dünyanın her yerinde, bu sefer sadece ekvatorda değil, on iki saat gece, on iki saatte gündüz yaşarız. Yeri gelmişken ufuk düzlemi ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum hemen şu çizimden. Bakınız gençler, bu bir ufuk düzlemidir ve güneşin en tepede olduğu yer doksan derecelik açıyla geliyor demektir B seçeneğindeki. Ve orada yerel saat on ikidir arkadaşlar. Güneşin kırk beş dereceyle geldiği açıyı da bize göstermiş. Doğu ve batı kısmından oluşuyor. Ee, bir nokta, verdiği bir nokta ne kadar batıya yakınsa, yani batı yazan yere yakınsa arkadaşlar, orası en doğuda demektir. Lütfen yorum yaparken unutmayalım. Hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. L ile ilgili bize şöyle bir bilgi vermiş. L merkezinde bir metre boyundaki çubuğun gün içinde gölge boyunun en kısa olduğu andır demiş. Demek ki biz anlıyoruz ki L merkezi e, yerel saate göre on iki ifade ediyor. Çünkü güneşin gelebildiği en dik açıyla geldiği vakit arkadaşlar öğle vaktidir ve yaklaşık doksan derecelik açıyla geliyor demektir arkadaşlar bize güneş ışınları. Demek ki L en tepede olacak. Tıpkı Bolu, Ceyhan ve Edirne seçeneklerinde olduğu gibi. A ve D seçeneğini eledik. Devam edelim. M merkezinde güneş doğmak üzereyken, yani M merkezinin en doğuya, en D yazan yere yakın olmasından bahsediyor. K merkezinde güneş zemine kırk beş derecelik açıyla düşmektedir diyor. Bakınız kırk beş derecelik açıyı hemen şurada görüyoruz. K kırk beş yazan yerin güneşin doğması lazım. E seçeneğine baktığımızda K kırk beş derecelik açıda uyumlu. M'ye baktığımızda ise arkadaşlar güneş M'de doğmak üzere. Yani bu iki öncülü E seçeneği doğruluyor. Bir de sonuncu seçeneğimize bakalım. K merkezi L merkezinin batısındadır diyor. Evet arkadaşlar, L'de çoktan güneş doğmuş ve öğle vakti olmuş. K'da L'den daha sonra güneş doğduğuna göre demek ki K merkezi L merkezinin daha batısındadır.
Bir sonraki soruyla devam edelim. Ee, yine bir öncül vermiş bize. Murat öğretmen tahtaya sıcaklığın dağılışında etkili olan faktörlere ait bazı örnekler yazmış ve öğrencilerden örneklerin karşılarına bu durumların ortaya çıkaran faktörleri yazmasını istemiştir diyor. Buna göre öğrencilerin yazdığı aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hemen birlikte okuyalım bu durumları. Kalıcı kar sınırı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bu neyle alakalıdır arkadaşlar kalıcı kar sınırının ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe? Tabii ki güneş ışınlarının düşme açısıyla. Ekvatordan kutba doğru güneş ışınlarının düşme açısı azalır, sıcaklık azalır. Dolayısıyla da arkadaşlar kalıcı karın sınırı ekvatordan kutuplara doğru deniz seviyesine yani sıfır metreye iner. Azalır derken sıfır metreye inmesini kastediyor. Ee, ve Bursa da bunu doğruluyor. Bir numaralı boşluğa güneş ışınlarının düşme açısı gelir. Evet doğru. Hemen ikiye bakalım. Dağ yamacı boyunca yükselen hava önce yağmur sonra kar yağışı bırakır diyor. Arkadaşlar yoğunlaşan bir hava kütlesinin yağmur ya da kar bırakması şöyle bir durumla gerçekleşir. Havanın sıfırın üstünde olduğu zamanlarda yoğunlaşan yerde yağmur, sıfırın altında olduğu zamanlarda ise kar yağar. E, bu yükseltiyle alakalı bir durumdur. E, evet iki numaralı seçenekte yerden yükseldikçe havanın sıcaklığı azalacağı için yağan yağmur kara dönüşebilir. Yani A seçeneğindeki Baran da doğru söylüyor yükselti diyerek. Bir sonraki üç numaraya baktığımızda dağların denize dönük yamaçlarında sıcaklık farkı az olur diyor. Arkadaşlar dağların denize dönük yamaçlarında sıcaklık farkının az olmasının sebebi denizel etkin nemlilik getirir ve bir yerde nem fazlaysa örneğin Antalya gibi burada gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı da azdır. Oysa kurak ve karasal yerlerde sıcaklık farkı daha fazladır. Yani bu Berin'in söylediği şey C seçeneğinde yazdığı gibi bakı etkisi değil, e, nemlilikle, denizellikle alakalıdır arkadaşlar. Peki hemen hatırlatma yapalım. Bakı etkisi nedir? Bakı etkisi dağların güneye bakan yamaçlarında görülür. Neden? Çünkü bizim kuzey yarımküremizde güneye bakan yamaçlar ekvatora bakıyor de- demektir. Ve ev alırken güney cephe olsun diye bu yüzden isteriz. Oysa güney yarımkürede bakı yönü kuzeydir. Neden? Çünkü ekvatora bakan, güneşe bakan tarafa biz bakı diyoruz. Yani yanlış olan seçeneğimiz Ceyhan arkadaşlar. Bir sonraki soru bir harita. Ee, bununla devam edelim. Aşağıdaki haritada dünyadaki levhalar ve hareket yönleri gösterilmiştir diyor. Ee, ve bu bilgilere bakarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir diyor.
Gençler bakın, bu sadece bir levha haritası ve sadece levhaların hareket yönlerini göstermiş. Aslında bizim şu tarz genel bilgilerimiz var. Ee, işte levha sınırlarında e, volkanik alanlar vardır, fay hatları vardır, deprem kuşakları vardır vesaire gibi. Fakat soru bana verdiği üzere ben sadece harita ile ilgili yorum yapabilirim. Yani tablolu bir soru, haritalı bir soru gördüğünüzde e, size verilenleri cevaplamanız lazım. Hemen bakalım hangi sonuçlara ulaşabiliriz. Levhaların farklı yönlere hareket ettiği diyor. Evet, ok işaretlerine bakacak olursak arkadaşlar, mesela e, Afrika levhası ve Hindistan levhası birbirinden uzaklaşırken e, hemen yukarıdaki başka bir levha birbirine yakınlaşıyor arkadaşlar. Mesela Avrasya levhası ve Hindistan levhası ve levhaların farklı yönde hareket ettiğini çıkartabiliyorum ben bu haritadan. İki numarayla baktığımızda levha sınırlarının bazılarının okyanuslardan geçtiği diyor. Evet, mesela e, Nazca levhası diye yazan yer arkadaşlar Pasifik Okyanusu'ndan geçiyor. Ya da e, Atlas Okyanusu'ndan geçen, e, yine Hint Okyanusu'ndan geçen levhalarımız da var bizim. Yani iki, iki de doğru. Levha sınırlarında volkanik olayların olduğu. Arkadaşlar evet, bu bir bilgidir aslında, doğru da bir bilgidir. Fakat ben bu haritaya bakarak böyle bir yorum yapamam. O yüzden cevabım yalnızca bir iki, yani Denizli. Bir sonraki soruya baktığımda yine bir dünya haritası sorusu. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler renklendirerek numaralandırılmıştır diyor bize. Haritada belirtilen numaralı bölgelerin nüfus özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. bir ve ikinci bölgeler dışarıdan aldığı göçle yoğun nüfuslanmıştır diyor. Hemen bakalım. bir numaralı yer A B D, iki numaralı yer ise Avrupa arkadaşlar. Evet, gerçekten de buralar e, gelişmiş sahalar olduğu için dışarıdan aldıkları göçle yoğun nüfuslanmıştır. Yoksa buralar gelişmiş ülkeler olduğu için doğurganlık oranları azdır ve kendileri doğurarak yoğun nüfuslanmamışlardır. Üçüncü bölge sıcaklık ve nem koşulları nedeniyle yoğun nüfuslanmıştır diyor. Ee, arkadaşlar üçüncü bölgede sıcaklık ve nem koşulları sebebiyle yoğun nüfuslanmamıştır. Aksine az nüfuslanmıştır. Neden? Çünkü orası ekvatoriyal iklimin görüldüğü Amazon havzası ve bu havzada sürekli yağışlar ve sıcaklık olduğu için tropikal yağmur ormanları var. Ve dolayısıyla insanlar bu bölgede yaşamayı tercih etmezler. Burada yükseklere yerleşim yerleri kurmayı tercih ederler. Örneğin hemen birazcık batısında And Dağları'nın zirvesinde İnkalar vardı. İlk uygarlıkları işlerken bunlardan bahsetmiştik. Bir sonraki seçeneklere de bakalım arkadaşlar.
dört numaralı bölge iklim koşullarının uygun olduğu ve tarımsal verimlilik nedeniyle yoğun nüfusludur diyor. Evet, dört numaralı bölge Muson Asyası. Gerçekten de burası tarımsal yoğun, e, nüfus yoğunluğu vardır burada. beş numaralı bölge sıcaklık ve kuraklık nedeniyle seyrek nüfusludur diyor. Evet gençler, burası Avustralya'nın iç kesimindeki çöllerin devamıdır. İkinci bölgede doğum oranı düşük olduğu için nüfus artırıcı politika izlenmektedir diyor. Evet arkadaşlar, ikinci bölge Avrupa'dır ve doğum oranı düşük olduğu için nüfus artırıcı politika izlenmektedir. Yani yanlış seçeneğimiz Bolu arkadaşlar. Üçüncü bölgede sıcaklık ve nem koşulları nedeniyle nüfus yoğun değildir, azdır. Son soruya bakacak olursak, Ahsen öğretmen coğrafya dersinde bölge kavramını tanımlamış ve tahtaya aşağıdaki kavram haritasını çizmiştir diyor. Hemen bakalım bu haritaya birlikte. Bölge doğal yani fiziki özelliklerine göre ve beşeri ekonomik özelliklerine göre bölgeler olarak ayrılıyor. Doğal özelliklerine göre olan bölgeler yer şekli, iklim, bitki ve su özelliği, beşeri ve ekonomik özelliklerine ilgili bölge, e, özelliklerine göre bölgeler ise nüfus, siyasi ve askeri, idari, tarım ve sanayi bölgeleri olarak ayrılıyor arkadaşlar. Tahtaya çizdiği kavram haritasından yararlanarak öğrencilerden bölgeleri oluşturmasını ve birbirleriyle ilişkili olan ve sınırları benzer olan bölgeleri söylemelerini istemiştir diyor. Ve buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnekler doğrudur diyor. Hemen Yusuf'un söylediğine bakalım. Yer şekillerine göre oluşturulan bölgeler dağlık, engebeli bölgeler ile idari bölge sınırları birbiriyle benzerlik gösterir diyor. Hayır arkadaşlar, biz idari bölge sınırlarını dağlara göre bölmüyoruz. Bir dağ iki farklı ilde birden olabiliyor. Bir kısmı bir yerde, bir kısmı bir yerde. Yani Yusuf yanlış söylüyor. Berkcan'a bakalım. İklim özelliklerine göre oluşturulan bölgeler ile bitki örtüsüne göre oluşturulan bölge sınırları benzerlik gösterir. İklim dersini anlatırken de söylemiştim. Bir bitki örtüsü iklimin aynasıdır. Örneğin siz bir yerde maki görüyorsanız burada Akdeniz iklimi vardır. Bir yerde bozkır görüyorsanız burada karasal iklim vardır diye yorum yapabilirsiniz. Berkcan doğru söylüyor. Funda'ya bakalım. Siyasi bölge sınırları ile sanayi bölge sınırları birbirleriyle benzerlik gösterir diyor. Arkadaşlar böyle bir benzerliğimiz yok siyasi bölgelerle sanayi bölgeleri arasında. Ee, bu yüzden e, Funda da yanlış söylüyor. Doğru söyleyen yalnızca Berkcan, yani A seçeneği arkadaşlar.